Borsaya nasıl başlanır? Borsaya başlamak, finansal dünyaya adım atmak isteyen herkes için heyecan verici bir süreçtir. Ancak doğru bilgi ve stratejilerle ilerlemek büyük önem taşır. Borsa yatırımlarına başlamadan önce, ilk olarak yatırım yapmaya karar verdiğinizde bazı temel adımları takip etmeniz gerekir. Bu süreç, finansal okuryazarlığınızı artırmak, risklerin farkında olmak ve hedeflerinize uygun bir strateji oluşturmakla başlar. İlk olarak, borsa yatırımı yapmayı düşündüğünüzde finansal hedeflerinizi net bir şekilde belirlemeniz gerekir. Kısa vadeli kazanç mı hedefliyorsunuz, yoksa uzun vadeli yatırım yaparak birikimlerinizi mi büyütmeyi planlıyorsunuz? Hedeflerinizi belirlemek, yatırım stratejinizin temelini oluşturur. Eğer kısa vadeli kazanç hedefliyorsanız, hisse senedi alım satımını daha aktif yapabilirken, uzun vadeli yatırım yapmayı planlıyorsanız, daha az işlem yaparak şirketlerin büyümesine ortak olabilirsiniz. Borsa yatırımına başlamadan önce, yatırımcıların iyi bir temel bilgiye sahip olması gereklidir. Bu, borsa nasıl çalışır, hisse senetleri nedir, analiz yöntemleri nelerdir gibi temel finansal terimleri öğrenmek anlamına gelir. Bu konuda çeşitli kaynaklardan eğitim alabilirsiniz. Kitaplar, internet üzerinde bulunan borsa eğitim siteleri, video dersler ve finansal okuryazarlık kursları, yatırım yapmadan önce bilgi edinmek için oldukça faydalıdır. Ayrıca, temel analiz ve teknik analiz gibi borsa analiz yöntemlerini öğrenmek, piyasayı daha iyi anlamanıza ve doğru kararlar almanıza yardımcı olur. Sonraki adım, borsa işlemlerini gerçekleştireceğiniz bir aracı kurum seçmektir. Türkiye'de Borsa İstanbul'a işlem yapabilmek için aracı kurumların, bankalar veya özel yatırım şirketleri, sunduğu yatırım hesapları üzerinden işlem yapılır. Aracı kurum seçerken, güvenilirlik, komisyon oranları, platform özellikleri ve müşteri desteği gibi faktörleri göz önünde bulundurmalısınız. Birçok aracı kurum, yatırımcıların kolayca işlem yapabilmesi için mobil ve web platformları sunmaktadır. Ayrıca, bazı aracı kurumlar, yatırımcılarına eğitim materyalleri ve analiz raporları sunarak daha bilinçli yatırım yapmalarını sağlar. Aracı kurumda bir yatırım hesabı açtıktan sonra, borsada işlem yapabilmek için yatırım hesabınıza para yatırmanız gerekir. Bu işlem, banka transferi, E F T veya diğer ödeme yöntemleriyle yapılabilir. Yatırım yapmaya başlamadan önce, yatırım yapacağınız miktarı belirlemek önemlidir. Yatırımcılar, borsada kayıpları önlemek için yatırım tutarlarını dikkatlice seçmelidirler. Başlangıç aşamasında düşük bir miktarla başlamak, risklerinizi minimize etmenize yardımcı olabilir. Borsaya başlamak için bir sonraki adım, hangi yatırım araçlarına yatırım yapacağınıza karar vermek olacaktır. Borsada işlem gören araçlar arasında hisse senetleri, tahviller, yatırım fonları, emtialar ve türev ürünler gibi çok sayıda seçenek bulunur. Eğer tek bir şirketin hisse senedine yatırım yapmayı düşünüyorsanız, o şirketin finansal durumunu, sektördeki rekabetini ve genel ekonomiyi incelemeniz gereklidir.
Hisse senedi yatırımları, yüksek getiri potansiyeli sunsa da, aynı zamanda daha yüksek risk içerir. Eğer daha az risk almak istiyorsanız, yatırım fonları gibi çeşitlendirilmiş araçlar tercih edilebilir. Borsada yatırım yaparken dikkat edilmesi gereken bir diğer önemli konu ise risk yönetimidir. Her yatırımın bir risk taşıdığını unutmamalısınız. Piyasada dalgalanmalara karşı hazırlıklı olmak ve sadece kaybetmeyi göze alabileceğiniz miktarı yatırım olarak kullanmak önemlidir. Ayrıca, yatırım yaparken çeşitlendirme yapmak, riskleri azaltmanın etkili bir yoludur. Çeşitlendirme, farklı sektörlerde ve varlıklarda yatırımlar yaparak portföyünüzü dengelemeyi sağlar. Borsaya başlamak için son olarak, işlemlerinizi izlemek ve düzenli olarak performansınızı değerlendirmek önemlidir. Yatırım yaparken sürekli olarak piyasaları takip etmek, ekonomik gelişmeleri göz önünde bulundurmak ve gerekirse yatırım stratejinizi gözden geçirmek, başarılı bir yatırımcı olmanıza yardımcı olur. Ayrıca, duygusal kararlar almaktan kaçınmalı ve sabırlı olmalısınız. Borsada başarı genellikle uzun vadeli bir bakış açısıyla gelir, bu yüzden aceleci kararlar almamak ve stratejik bir yaklaşım benimsemek gerekir. Sonuç olarak, borsaya başlamak, doğru bilgiyle, uygun bir stratejiyle ve dikkatli bir yaklaşım ile oldukça verimli olabilir. Ancak, borsada başarılı olmak için sürekli öğrenmek, piyasayı izlemek ve riskleri dikkatli bir şekilde yönetmek gereklidir. Yatırımcılar, bu süreçte bilgi edinmeye, doğru araçları seçmeye ve stratejik adımlar atmaya özen göstererek uzun vadeli başarılı bir yatırım yapabilirler. Borsaya başlamak için adımlar. Borsaya başlamak, finansal hedeflerinize ulaşma yolunda önemli bir adımdır. Ancak bu yolculuğa çıkmadan önce dikkatli bir şekilde plan yapmanız, bilgi edinmeniz ve doğru stratejiler belirlemeniz gereklidir. Borsada yatırım yapmaya başlamak için atmanız gereken ilk adımlar, doğru temeli oluşturmanıza yardımcı olur ve başarı şansınızı artırır. İşte borsaya başlamak için atmanız gereken adımlar. İlk adım, borsa hakkında temel bilgi edinmektir. Borsanın nasıl çalıştığını, yatırım araçlarını ve temel finansal kavramları öğrenmek, yatırımlarınızı daha bilinçli yapabilmeniz için oldukça önemlidir. Bu bilgi, hisse senedi, tahvil, yatırım fonu, emtia gibi finansal enstrümanların ne olduğunu anlamanızı sağlar. Ayrıca, borsa endeksleri, arz talep yasası, piyasa analiz yöntemleri gibi temel kavramları öğrenmek, borsada başarılı olmanıza yardımcı olacaktır. İkinci adım, amaçlarınızı belirlemektir. Borsaya yatırım yapmadan önce ne amaçla yatırım yapacağınızı netleştirmeniz gerekir. Kısa vadeli kazanç mı hedefliyorsunuz yoksa uzun vadeli birikim mi yapmayı planlıyorsunuz? Yatırım amacınıza göre strateji oluşturmak, doğru araçları seçmenize yardımcı olacaktır. Eğer uzun vadeli yatırım yapmayı planlıyorsanız, hisse senedi veya yatırım fonları gibi düşük riskli ve uzun vadeli büyüme sağlayan araçlar daha uygun olabilir. Kısa vadeli yatırımlar ise daha fazla risk içerir ve piyasa takibi gerektirir.
Borsaya başlamak için atılacak bir sonraki adım, güvenilir bir aracı kurum seçmektir. Türkiye'de Borsa İstanbul, B I S T, üzerinden işlem yapabilmek için bir aracı kurumla çalışmanız gerekir. Aracı kurumlar, yatırımcılara borsa işlemleri yapabilme imkanı sunar ve genellikle işlem platformları, web ve mobil uygulamalar aracılığıyla yatırım yapmanıza olanak sağlar. Aracı kurum seçerken dikkat etmeniz gereken bazı faktörler arasında, kurumun lisanslı olup olmadığı, işlem ücretleri, müşteri hizmetleri, platform kullanımı ve sağladığı eğitim olanakları bulunur. Ayrıca, aracı kurumların sunduğu analiz raporları ve yatırım tavsiyeleri de karar alırken size yardımcı olabilir. Dördüncü adım, yatırım hesabı açmak ve para yatırmaktır. Bir aracı kurum seçtikten sonra, yatırım yapmaya başlamak için bir yatırım hesabı açmanız gerekecektir. Yatırım hesabı açmak için kişisel bilgilerinizi vermeniz ve genellikle kimlik doğrulama işlemlerini tamamlamanız gerekebilir. Hesabınızı açtıktan sonra, belirli bir miktar yatırım yapacağınız parayı hesabınıza yatırmanız gerekecek. Bu, banka transferi, E F T veya başka ödeme yöntemleriyle yapılabilir. Başlangıçta, yatırmak istediğiniz miktarı dikkatlice seçmeli ve yatırım yaparken kaybetmeyi göze alabileceğiniz tutarı kullanmalısınız. Beşinci adım, yatırım yapacağınız araçları seçmektir. Borsada işlem görebilecek birçok yatırım aracı bulunmaktadır. Hisse senetleri, tahviller, yatırım fonları, emtialar ve türev ürünler gibi seçenekler arasından yatırım yapacağınız aracı seçerken risk toleransınızı ve hedeflerinizi göz önünde bulundurmalısınız. Hisse senetleri yüksek risk taşıyan ancak yüksek kazanç potansiyeli sunan araçlar iken, yatırım fonları daha düşük riskle daha geniş bir portföy oluşturmanızı sağlar. Ayrıca, temettü ödeyen hisse senetleri gibi uzun vadeli büyüme sağlayabilecek araçlar da seçenekleriniz arasında yer alabilir. Altıncı adım, risk yönetimi yapmaktır. Borsada her yatırımda belirli bir risk vardır. Bu nedenle, yatırım yaparken risk yönetimi stratejilerini kullanmanız önemlidir. Yatırım yaparken, portföyünüzü çeşitlendirmek, tek bir yatırım aracına aşırı bağımlı olmamak ve kaybetmeyi göze alabileceğiniz miktarlarla işlem yapmak bu stratejilerin başında gelir. Ayrıca, belirli bir hisse senedinin veya diğer yatırım araçlarının değerinin düşmesi durumunda ne yapacağınızı önceden planlamak, borsadaki risklerinizi azaltmanıza yardımcı olur. Yedinci adım, yatırım stratejisi geliştirmektir. Yatırım yapmaya başlamadan önce bir strateji oluşturmak, piyasada başarılı olmanıza yardımcı olacaktır. Strateji, hangi tür araçlara yatırım yapacağınızı, ne kadar süreyle yatırım yapacağınızı, hangi piyasa koşullarında alım veya satım yapacağınızı içermelidir. Yatırım yaparken yalnızca hisse senedi fiyatlarının peşinden gitmek yerine, ekonomik verileri, şirket analizlerini ve piyasa trendlerini dikkate almak, uzun vadeli başarılı bir strateji oluşturmanıza katkı sağlar. Ayrıca, bir yatırım stratejisi oluşturduktan sonra buna sadık kalmak ve duygusal kararlar almaktan kaçınmak önemlidir. Son olarak, piyasaları izlemek ve düzenli olarak değerlendirme yapmak gerekir.
Borsada başarılı olabilmek için piyasaları ve yatırımlarınızı düzenli olarak takip etmek önemlidir. Ekonomik gelişmeleri, şirketlerin finansal raporlarını ve piyasa analizlerini takip ederek yatırımlarınız hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Bu sayede stratejinizi gerektiğinde güncelleyebilir ve yatırım performansınızı değerlendirebilirsiniz. Sonuç olarak, borsaya başlamak için bu adımları izlemek, sağlıklı bir yatırım yolculuğu başlatmanıza yardımcı olacaktır. Ancak, borsada yatırım yaparken her zaman risklerin farkında olmak, bilgi edinmek ve duygusal kararlar almaktan kaçınmak önemlidir. Borsaya başlamak, sabır ve dikkat gerektiren bir süreçtir. Ancak doğru adımlarla başarıya ulaşmak mümkündür.